Sevgili arkadaşlar, ben ne zaman çekim yapmaya başlasam ya benim kızım arıyor ondan sonra ya da damadım geliyor veyahut da bir telefon geliyor, bir şeyler oluyor. Canları sağ olsun, ben onların aramasından çok mutluyum. Ama bunu göstermek istiyorum. Şimdi de öyle oldu. Yine telefonum lap diye düştü. <laughs> Telefonumu ters takacağım şeye, tripoda. Tripodun şurası var. Bak şuradan, şurası kalkmış. Şuradan şöyle bu tarafa doğru, şu tarafa doğru takınca lap diye aşağıya düşüyor. Bu sefer şu tarafa doğru takacağım. Bakayım olacak mı? Ondan da düşüyor. Her neyse sevgili arkadaşlar. Şimdi ben bugün ekmek yaptım. Yaptığım ekmeği tekrar o yaptığım kısmı yine bölümü yükleyeceğim. Şimdi ekmekleri yaptım. Şey poşetine koydum arkadaşlar. Tavuk pişirme poşetine koydum. Yani tavuk patates pişiriyoruz ya. Ona koydum. Hamurlarımı şurada göstereyim hamurlarımı. Ve kabarsın diye fırını ısıttım. Bu şekilde koydum. Ve şeye koydum. Tele koydum arkadaşlar. Telde pişireyim dedim. Ama tele bu sığmayacak. Bunu anladım. Onun için bunun bir iki tanesini şöyle dışarı koyacağım. Şöyle dörder dört, dört tane pişireceğim. Şunu da şöyle alayım. Bu da kabarsın. Burada kabarmaya devam etsin. Üçer üçer pişireceğim. İki, dört tane pişirsem yine olmuyor. Şunu şöyle koyayım. Dur. Olmuyor çünkü şey oluyor. Onu ayıracağım şöyle. Üçer üçer pişireceğim. Bu kabarsın. Sevgili arkadaşlar, bu ekmeği bu şekilde böyle bir pişirmeyi deneme yöntemi yapmak istedim. Şöyle telde pişsin. Şu şekilde. Biraz kabarsın istedim. O da kabardı gayet güzel. Şöyle biraz şöyle kabarsın istedim. Evet arkadaşlar, bu ekmeği bu şekilde pişiriyorum. Şu şekilde şöyle pişiriyorum. Şimdi fırınımı açıyorum. Evet, fırınımı açıyorum. Ekmekler pişmeye başladı. Tele koyduğumuz ekmekler. Şu şekilde şöyle pişmeye başladı. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum poşetin içerisinde. İlk defa deniyorum. Bunu böyle akıl ettim. Birçok şeyim vardı. Benim birçok şöyle şu torbalardan birçok torbam vardı benim. Tripod elimde, telefonu elimde, tripoda koymadım. Bu torbalardan şey yaptım. Ot birikmiş, onları dedim ki ekmek yapayım, değerlendireyim. Torbada daha çabuk pişer diye düşündüm. Bu üçü de burada yumurtalarını sürdüm. Ekmekler burada kabarıyorlar. Tekrar devam ediyorlar kabarmaya. O üçünü koydum. Üçü orada pişiyor. Telde pişiriyorum. Üçünü de şeyde pişireceğim arkadaşlar. Tekrar tripoda telefonumu takayım şöyle. Umarım bir şey olmaz buna da. Hop. Ah.
Hadi tak. Ha, taktım vallahi, başardım. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle düzelttim kamerayı. Üçünü de tepsiye koyup pişireceğim. Üçünü telde pişireceğim. Üçünü tepside pişireceğim. Poşette, buzdolabı poşeti diyorum yani. Şey poşetinde böyle hindiler, böyle hindi poşetleri, tavuk poşetleri. Benim tavuk alerjim var. Onları poşette pişirmiyorum. Patates falan da yapmıyorum. Patates de yiyemiyorum arkadaşlar fazla. Onun için bu poşetler benim birikmişti. Bu sefer poşette bir deneme yapıyorum. Deney yapıyorum. Bu poşetleri ne yapabilirim diye düşündüm. Sonra benim şeker ekmeğimi yaparım dedim. Şeker ekmeği yapmaya karar verdim. Poşetin içerisine koydum. Üstlerini yumurtaladım. Aynı şekilde yoğurdum. Birinci videoyu yine atacağım arkadaşlar. Ötekini de atacağım videonun. O arada tak diye kızım aradı. Kızım arayınca tabii tatlı şeker torunla konuştuk. Şey kapandı. Bu. Daha benim burada bir tane büyüğüm var. Aslında o büyüğü şöyle kaldırsam hindi poşeti. Ona en aşağı 3 tane ekmek sığar. Eğer bu şekilde ekmek pişirmesi güzel olursa arkadaşlar, bu şekilde bu hindi poşetiyle pişirmesi, tavuk hindi poşeti pişirmesi güzel olursa ben şey yapacağım, pişireceğim. Yani bundan yapacağım. Bu poşetler bilmiyorum şimdi ne kadar oldu fiyatı. Fiyatı ucuzsa eğer gideceğim o poşetlerden alacağım. Yani uygunsa alacağım, pişireceğim arkadaşlar. Uygun değilse bile bakacağım, mutlaka uygundur diye düşünüyorum. Herhalde bunlar ama pahalanmış olabilir. Yani bir eldiven 3 lirayken 32 lira 40 liraya çıkarsa 40 olmuştur şimdi. 32 pandemide olduydu. 32-33 A101'de. En son sormadım. Şimdi 40 olmuştur belki eldivenler. 40 veya 50 olmuştur. Yani bu poşetlerde belki zamlanmış olabilir yani. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan poşette pişen şeyleri fırına attık. 250 derecede koyduk. Ekmekleri pişiyor. Kabar. Telin üstünde pişiriyorum. Üçünü de tepside pişireceğim. Tepsiye koyacağım. Üçünü tepside pişireceğim. Üçünü de telde pişiriyorum. Şimdi telde pişirdiğimi tekrar bir daha göstereyim. Nasıl yoğurmuştuk? Onu tekrarlayayım. Ötekini belki yani yükleyemem. Bir gün sonra yüklerim. Ondan dolayı bu pişirdiğim şeyi ekmeği yoğurma hamuru tekrar tarif ediyorum. Bakın arkadaşlar, işte poşette kodum. Şöyle açayım. Ha, poşette pişiyorlar. Fırınıma da it yalasa doyar. Bu arada fırın temizliği yapacağım. Onun için birazcık böyle dursun. Ha, kapağını kapat, açsam da fark etmiyor. Poşette zaten. Ha, şöyle gösteriyorum. Fırınımda bayağı şey olmuş. Arkadaşlar bir kere pişiriyoruz. Bütün bu 3 tane cam var. Üçünü söküyoruz, tamam mı? Bir kere pişirmede. 3 camı söküyoruz. Tek tek siliyoruz, kuruluyoruz, duruluyoruz. Yine bir kere pişiriyoruz. Yine böyle oluyor.
Ne yapacağım? Temizliyoruz işte. Yaşayan insan öyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bu fırın temizliğini de yapacağım. Herkes böyle cırt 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 böyle fızır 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 temizliyor ya. Hepsi yalan. Bunların hepsi yalan. Denedim ben. Neler denedim. Bu poşette şeyini, hamurunu şimdi size tarif ediyorum tekrardan. Kepekli un koydum. 3 bardak da öteki undan koydum. Bir bardak yulaf koydum. 3 bardak beyaz un koydum. Ondan sonra tekrar içerisine yine çörek otu. Ondan sonra biraz süt koydum, bir bardak kadar. Bir buçuk bardak falan olmuştur yani sütüm. 1,5 bardak süt koydum. Ondan sonra tuzunu koydum. Efendime söyleyeyim susam koydum. Ve birazcık yine çok az bir şey koydum. Üzüm koydum arkadaşlar. Gözlere çok iyi geliyor. Bu şeker hastalığında da gözler göze vuruyor şeker. Üzümün çekirdeği ve üzüm göze çok iyi geliyor. Yani kuru üzüm. Bunu aklınızda bulundurun. Bol da su için. Yine susadım ben de şu anda. Neyse benim bunları koydum. Efendime söyleyeyim. Yoğurdum. Güzelce bir yumuşak hamur tuttuk. Mayasını da koyduk. Şeker atmadık. Maya gelsin diye şeker atmadık. Hani şeker atıyoruz ya mayası gelsin. Atmadım arkadaşlar. Mayayı da bira mayası kullanıyorum. Şöyle toz mayadan. Öteki pak mayadan kullanmıyorum. Yani bu şeye bunu başladım başlayalı onu yapıyorum ve çok iyi gidiyorum. Kolesterolüm düşmüş. Ha birazcık da hakiki zeytinyağdan şöyle yarım çay bardağı kadar demeyeyim de azıcık daha fazla ondan koydum. Yarım yağdan koydum. Hakiki zeytinyağdan. Bunları yoğurduk işte. Biraz da kuru yemiş koyduk. Ceviz, işte öteberi, evde ne varsa işte kalanlardan artık tatlı matlı yiyemediğimiz için içine attım işte. Çekirdek şu bu. Attık içine. Pişiriyoruz. Bu arada kayısı çekirdeği şekeri düşürüyor arkadaşlar. Bunun da haberiniz olsun. Kayısı çekirdeği gerçekten yediğiniz zaman bir avuç yerseniz şeker şey, ama her şeyin fazlası zarar. İşte onları poşete koydum. Poşette üstlerini yumurtaladım. Kabarsın diye fırına attım arkadaşlar. Üçünü, altısını da koydum. 6 tane ekmeğim çıktı. Üçünü yer olmadı şişince üçünü telde pişireceğim. Üçünü de tepside pişireceğim arkadaşlar. Üçü telde, üçü tepside pişecek. Şimdi ben bunu deniyorum. Bu benim poşetlerim çok fazla birikmişler. Bunlar bu şekilde, acaba poşette dedim daha mı iyi olur ki? Bir deneyin bakalım. İçi hamur kalır mı ki? Şimdi patates falan pişiriyoruz ya. Tavuk mavuk pişiriyoruz. İçini çatır çatır pişiriyor poşet. Belki bunda da pişirir. Yani bilmiyorum. Böyle aklıma geldi. Yapan var mı bilmiyorum ama belki de vardır ama bilmiyorum. Benim de bir deneyim dedim. Belki bu hani böyle güzel olur yani diye düşünüyorum ama acaba nasıl olur? Yani ben de çok merak ediyorum vallahi sizin gibi.
Şu anda işte ben şimdi kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Bu ekmeği, kabaran ekmeği poşette şeyin üstüne attığım ekmeği tekrar göstereyim. Vallahi aslında ben bunu biraz daha kabartsam iyiydi de işte kameram falan düşüyor ya. Şey yaptım, düştü kameram, lap diye öteki gitti. Yine de onu paylaşacağım. Düştü de paylaşacağım. Çünkü orada böyle içine koyuyorum, yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Bunların içine koyuyorum, ağızlarına bağlıyorum, çiziyorum. Onları gösteriyor. Yine de onu da paylaşacağım. Şimdi tekrar fırından gösteriyorum, ekmeğimi göstereceğim. Kamerayı durduracağım arkadaşlar. Ve tekrar piştikten sonra sonucu size göstereceğim arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Bu şekilde bu poşetlerden de bakarız. Ucuz bulursak alırız. Bulamazsak da böyle fıs fıs fırının içine su mu sıkıyorlar. Benim fırınım sulu mulu değil. Bu şekilde pişiyor benim fırınımda. Güzel fırın, kötü değil. Beko'nun fırını benimki. Yani reklam olsun diye demiyorum da. İşte Beko. Yani eskinin şeyi fırınlarından. Fırınımız işte ankastre. Bayağı oldu alalı. Pişireceğiz bakalım. Pişiyor şu anda pişiyor. Son defa bir göstereyim. 10 dakika oldu. Bu çok uzun olmasın. Bir bakalım poşette nasıl pişiyor. Bir de bitişini göstereceğim arkadaşlar. Güzelce nar gibi kızartacağım çeviri çeviri. Dur bakayım. Dur bakayım. Ha şöyle bir göstereyim. Kabardılar bayağı bir işte böyle pişiyorlar bakalım. Şöyle pişiyorlar tekrardan. Şöyle bak, ha şöyle ekmekler pişiyor. Bakalım iyi mi olacak, kötü mü olacak? Sonuç ne olacak arkadaşlar? Üçünü de tepside pişireceğim. Hadi görüşürüz. Şimdilik bir kapatayım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Şuradan durduralım. Evet sevgili arkadaşlar, <laughs> ekmeği çıkardık. Şöyle bakalım nasıl pişmiş mi? Bir bakalım. İki tanesini çıkarttım. İki tanesi pişmiş gibi görünüyor. Bakalım şöyle bir eğeyim şeyi. Şöyle. Oo, sıcak. Arkadaşlar bunu tekrar kullanamayız maalesef. Bak, yırtılıyor. Şuradan şöyle göstereyim size. Şöyle yırtılıyor ama vallahi çok güzel olmuş. Baksana kıpkırmızı. İnşallah içi de çiğ kalmamıştır. Böyle bak çıkarıyorum. Ekmeğimiz çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet. Bunu da yırtalım. Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar. Şöyle çıkarıyoruz. Çizdiğimiz yerde aynı fırında pişmiş gibi olmuş. Arkası arkadaşlar. Vallahi çok güzel kızardı. Çok güzel oldu. Bakayım. Heh. Güzel. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi sıcak kesemeyiz.
Çok güzel oldu. Gerçekten beğendim. Yani sonuç mükemmel. Demek ki poşetle, kağıtla yapabilirmişiz. Ekmeklerimiz harika oldu. Bir de ekrana koyabilseydim. <laughs> Sevgili arkadaşlar. Şu üçü de şeyde bunu da böyle iyi, bunlar daha çok kabardılar. Bunu da tepside pişireceğim. Bakacağım tepside nasıl olacak. Ama bence tepside pişirmeye bile gerek yok yani. Bu şekilde pişirirsek bak telin üzerinde izi de var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kıpkırmızı kızardılar. Şöyle telin üzerinde bence güzel oldu. Bence onları da tele koysam diye düşünüyorum hatta da. Şu ekmek biraz daha yumuşak duruyor da bu biraz daha şeye doğru. Belki bana öyle geliyordur. Ama güzel pişti diye düşünüyorum arkadaşlar. Ötekileri de öteki bir tanem kaldı. Onu da bir çıkarayım. Olmazsa bunları da telde pişireceğim arkadaşlar. Bu ekmekleri de telde pişireceğim. Çünkü o ekmekler telde çok güzel oldu. Hiç tepsiyi altına koymayayım. Telde pişsin. Bunlar da telde pişireceğim. Zaten tepside hamuru yapıyoruz. Tepside yapıyoruz ama telde pişirirsek ısı şey yapıyor. Isı hemen böyle tam böyle ısı geliyor böyle altına üstüne. Hani böyle delikli tava yok. Fırınlarda oluyor ya ama bizdeki telde mis gibi koktu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir ekmek oldu. Bunları işte ben alacağım, şeye koyacağım dilimleyip. Çok güzel oldu. Tam buğday ekmeği. Gerçekten çok güzel oldu. Şu kısmı biraz daha fazla kızarmış. O taraf fırına doğru gelen yer. Ben bunu hem şeyde pişirdim. Hem böyle fan hem öteki, ikisini birden açtım arkadaşlar. İkisini birden açtığım için şöyle ışıkta göstereyim. Çok güzel pişti. Şu kısmı biraz kızarmış olsun, çıtır olmuş, güzel olmuş. Şu ekmeğim de çok güzel. Şimdi öteki ekmeği de çıkaracağım. O da çok güzel. Bunları güzelce bir sofra bezine koyacağım. Dursunlar. Evet sevgili arkadaşlar, dışı çıtır. Böyle bakayım, dışı çıtır. Bak dışı çıtır. Biraz soğudu. İçi de yumuşak. Dokunmayacağız çünkü içinin hamur olmasını istemiyorum. Çünkü bu ekmek bana bayağı bir iki hafta yetecek. Güzel olursa belki daha sık pişiririz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Beğenin. Benim sayfamı beğenin. <laughs>